Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brainrot çalma videosuyla, daha doğrusu takas videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine can Aa, Cursed başlamış lan. Hemen Cursed çevirelim de şu an oyun çok kötü arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir canlı yayınla birlikteyiz arkadaşlar. Bu yayın yine güzel güzel takas yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Şu an sıfır kişiyiz. Bence Kuzey gelecek. Tahmin ediyorum yani. İlk Kuzey gelir yayına. Sıkı takipçilerindendir Kuzey. Spin now, döndür şimdi. Tamam, döndürek. bir nokta beş milyon cursed aga be. Evet arkadaşlar, bugün yine yepyeni bir Brainrot takas videosu. Her zamanki gibi ama şu an kendimi bile göremiyorum. Oyun o kadar kötü arkadaşlar. Niye böyle lan? Bence bayağıdır canlı yayın açmadığım için hiç kimse gelmemiştir. altı altı üç. Wow, iki yüz altmış trilyon. Los Combinaciones. Ya. Bu ne oluyor? Bir dakika, koruma. Neyse arkadaşlar, bugün yepyeni bir video. dört kişiyiz. En iyisini bana ver. Ya. Of. Anneciğim çıkar mısın yayından? Rica etsem. Takas yap. Çal çalabiliyorsun. Özel sunucum var, korumalarım var. Vallahi banlarım seni kanaldan ha. Şu an arkadaşlar oyun aşırı kötü. Sen benim dide- dedemsin galiba. Annem değil, dedemsin veya babaannemsin sen. Evet arkadaşlar, trade yapmak isteyenler. Kuzey neredesin ya? Kuzey! Cidden gelmedin mi yayına Kuzeyciğim?
Kuzey cidden gelmeyeceğim bugün. Bak bekliyoruz. Vallahi bekliyorum seni. Hiçbir yayınımı kaçırmıyordun hani. altı kişi olduk lan. Tekte altı kişi olduk. Evet arkadaşlar, trade yapıyoruz, haberiniz olsun. altı kişi olduk lan. Direkt. Şöyle göstereyim, şu an oyun bir F P S falan herhalde. Çok kötü arkadaşlar. Ay ne oluyor lan? Daha yeni gelmeye başladı oyun arkadaşlar. Takas yapmak isterseniz üstünde zaten buraya notlar yazıyor. Ah Kuzey, ah Kuzey, neredesin Kuzey? Kuzey. Ah Kuzey, bak Kuzey. Kuzey seni bekliyorum. Hiçbir yayınımı kaçırmıyorum Kuzey. Kuzey. Lütfen gel. Şu an oyun bir F P S sanırım. Ben bir oyundan çık gir yapayım oyunu. Yoksa o böyle hiçbir şeye varamayız arkadaşlar. Moderatörüm de yok. Moderatörüm yok. Kuzey yok. Ee, Ömer yok. En sıkı takipçilerimden. Neredesiniz oğlum? Of. Ah, moderatörüm nerede? Kuzey nerede? Ay. Lan. Takip edeceğim diye. Sizlerle Brainrot Trade yayını. Bu ye, bu ye. Of of. Kuzey cikim. Ah Kuzey, ah Kuzey gelmeyecek misin Kuzey ya? Ah Kuzey, vah Kuzey. Ulan Kuzey.
Hadi kuzey, hadi kuzey, hadi kuzey. Kuzey hadi. Please gel. Selam Yusuf Pro selam. Kanka şu an oyun yüklenmeye çalışıyor da. Biraz şey yapıyor. Sıkıntı yapıyor oyun. Fazla sıkıntı yapıyor hatta. Yusuf Pro takas yapmak ister misin kanka? Çok değerli secretlar var. Bir de ben sanki seni tanıyor gibiyim. Ee, ama oyun gir. Gir artık oyun gir. Ne takası yaparsın? Evet demişsin. Bak şöyle göstereyim. Şu an üstlerinde yazıyor. Bunlar zaten çöp brainrotlar. Üst düzeliyor. Total hasarı falan filan var. Şu çekiliş, şunu takas yapmıyorum. Ee, onun dışında üst katta şöyle. Bir de şurada La Grande Combination var. La Grande Combination var yani. Dükkan çık. Six seven alırım. Six seven bakalım. Kaç milyon? dokuz nokta üç altın. Six seven'a ne istiyorsun? Yani ne vereceksin? Ne teklif edeceksin? Nasıl Roblox'a giriliyor? Giriyorum. Giriyorum kankam, bir şekilde giriyorum ama. V P N'dir bir şeydir işte hallediyorsunuz yani. Niye ne oldu ki? Niye bunu soruyorsun şimdi? Sanki geçen yayınlarda sen de vardın ama. Şöyle göstereyim tekrardan takas yapmak isteyenler. Sesim lan. Aa. Evet. Bergu en Gurgur çok değerli. Bir de Mikleteira, Michikleteira var. O da bayağı değerli. Yüzünü takipçilerim için göstereyim. Ee, kanka benim yüzüm zaten e, bazı facecam'li videolarım var. Oradan bakabilirsin. Kanalımda facecam'li videolar var. iki yüz altmış altı trilyon param var lan. O kadar olmuştu.
Bekle. Evet, takas yapılır ama oyun bir F P S. Akolik, evet kanka. beş yüz kırk milyonluk spagetti. Bakalım. Düz beş yüz kırk. Efektli mi yoksa altın falan mı? Ya da üç S O X ya da iki üç spagetti. Şey demiştin, spagetti tuvalet diye. Kaç demiştin? beş yüz kırk milyonluk spagetti. Hmm. Düşüneyim. Şu üç olabilir beş yüz kırk milyonluk spagetti veya. Bir de Cursed spagetti o. Ya da üç S O X ya da iki üç spagetti. Hmm. Bilmiyorum ki. Cursed spagetti. Solitak. Biraz bana bir tane pet verir misin? Adın? Arkadaş, aa, bir dakika dur kanka, pardon. Ben e, şey açıklamaya sabitlemeyi unuttum arkadaşlar. Hemen artık şuradan. Şunu kopyala. C T R L. İptal. C T R L Enter. Şu yorumu da sabitleyelim. Tamam. Mesajı sabitle. Heh, tamamdır. Ee, please pet abi. Kanka pet vermiyoruz maalesef yani. Nasıl bir şey istersin ki? Bir dakika ya. Ne yapsak sana? Bir tane pet. Çok mu istiyorsun? Yani nasıl bir şey istersin? Birinci kattan verebilirim. İki tane var orada da zaten. Bunlar da çöp iki tane. Bana arkadaşlık atman lazım yoksa maalesef olmaz. Şu ikisini falan veririm sana hemen. Bana arkadaşlık atarsan gel vereyim sana. Ama böyle işin ya. Takipçilerim. Hiç kimse girmiyor mu yayına arkadaşlar? Kapatacağım. Uf, arkadaşım da gelmedi ki. Kuzey de gelmedi. O moderatörüm zaten başka yerde. Kuzey'i bekliyorum. Kuzey gelmiyor. Delireceğim.
Kuzey ne zaman gelecek acaba ya? Kuzey'i bekliyorum yani. Attım. Tamam. Gel. Attım kanka. Ay, attım abi, pardon, onayladım. Onayladım. Gelebilirsin. Şurayı ne olur ne olmaz açıklayalım ben en son neler olduğunu hatırlıyoruz. Gel kanka. Kabul ettim. Kabul ettim diyor. Ettim. Şu taco base'i de yapmak isterdim ya. Güzel olur. Hoş geldin. Hiçbir şeyin yok mu cidden? Ha, tamam al o zaman alabilirsin. Ar Arkadaşlar açıyorum. Gel. Arkadaşlar açıyorum. Alt kattan alabilirsin. İkisini. Merhaba. Alt kattan al. Gel gel. Gel. Şu ikisini alabilirsin. Sıkıntı çıkmasın da. Götür. Götür götür. Götür. Sıkıntı yok. Gel bir de şu kar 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 sahuru alabilirsin. Kar ker kar kur kur. Herhalde bir sıkıntı çıkmaz ondan sonra. Tamamdır. Eyvallah. Ben niye eyvallah diyorsun? Bay bay o zaman. Kanka Los e, Vakutos on iki. Kanka ilk defa duydum. Vallahi üst katta şöyle şeyler var ama güzel secretlar var. Buralar kötü zaten, o kadar iyi değil. Şuralar. Mikleteira falan var. Spagetti var. Lagirende kombinasyon var.
<coughs> Los Lavacca vardı, ben onu sattım. Başkasına verdim. Az veriyor diye. Kötü ya, o kadar iyi değil kanka. Tutmuyoruz biz kötü brainrotları. bir nokta yedi milyon veriyor. Ha pardon, eyvallah. Yardım etsene yapmaya kanka. Şu an yanımda değil işte Lavacca bak. Kar kar kar. Ha, Los kar kar yapacağınız, bir de Lavacca yapacağınız. Kanka maalesef ben başkalarının sunucusuna gelemiyorum. Eğer benim sunucuma gelirsen gelebilirsin. Değerli secretlar var çünkü. Olmaz yani. Biliyorum da yine başkalarının şeyleri belli olmuyor kanka. Geçen önceki videolarımı izlersen çok scamlendim yani. Benim sunucuma gelebilirsiniz. Önceki videolar senin sunucunda yapacağız. He. Tamam, gelebilirsiniz. Server yok, tamam. Atar Iko Kan. Bu kim ya? Ha şey tamam. Benim arkadaşım o. Ona buraya not vermiştim tencere sıcak noktasını. Atabilirsin. Belki daha sonra oynarız kankam. Belki yayın kapayabilirim. Ben Kuzey'i falan bekliyordum. Kuzey yok ya. Abi yeni gelen çikleteyri çikleteyri ne? Otuz bir milyon. Yeni Chicleteirina mı? Kız versiyon yani. Chicleteirina bir Chicleteirina dört milyon veriyor saniyede, otuz bir milyon. Tototo Sahur verebilirim belki on dokuz milyonlukta. otuz bir milyon ama. Hmm. Bilmiyorum ki.
Bende var çünkü yani endeks. Açık bir de otuz bir milyonluk, ne yapayım ben? Ne bileyim. O kadar iyi değil. Üst katta daha iyiler de var. Ee, kanka arka attık. Şimdi, şimdi çete olarak girecek sanırım. Balkon team başkan bana katıldı tamam. Curly bir iki üç onayladım, başka da bir şey yok. E o zaman onların da bana arkadaşlık atması lazım kankam. Ruhi bir iki. Bu arada Los Carcartos'u da açarım ben, haberin olsun. Yani bana da verirsiniz endeks olarak o kadar. Sunucu aldım. Endeks için lazım. Kapamam mı gerekiyor? Niye ya? Uzun değil mi? Arkadaşlar benim kapamam gerekiyormuş. Üzgünüm. Nasıl oluyor lan? Ne?